Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Azerbaycan-Ermenistan sınırında geçen haftadan beri devam eden çatışmalar gözlerin bu bölgeye çevrilmesine neden oldu. Rusya'nın başkenti Moskova'daki en büyük gıda marketlerinden Food City'nin sahibi Gud Nisanov, Ermeni ürünlerine yaptırım uyguladı. Moskova'da en büyük gıda marketlerinden biri olan Food City'nin sahibi iş adamı Gud Nisanov, Ermenistan menşeli ürünlere işletmelerinde yer vermemeye karar verdi. Nisanov'un bu kararından vazgeçirmek üzere görüşme talep eden Rusya'daki Ermenistan Büyükelçiliğinde görevli 3 diplomat, milyarder iş adamının kapısını çaldı. Nisanov da görüşme talebini reddetti. Ermenistanlı diplomatların ısrarlı davranışları karşısında rahatsız olan Nisanov, durumu Rus polisine bildirdi. Nisanov'un çalışma ofisine gelen Ermenistan Büyükelçiliğinde görevli 3 diplomat polis zoruyla dışarı atıldı.